Merhaba arkadaşlar, Zıt Kafalar kanalına hoş geldiniz. Biz bugün soru cevap videosu çekiyoruz. Instagram'dan ve YouTube'dan sormuş olduğunuz soruları şimdi cevaplayacağız.
Arkadaşlar kısa bir süreliğine videoyu durdurdum. Eğer ki bize destek olmak istiyorsanız ve bizim etkileşimimizin artmasını istiyorsanız videolarımıza yorum yapıp beğenebilirsiniz. Bu sayede YouTube bizim etkileşimimizi arttıracaktır. Yorum yapan ve beğenen herkese teşekkür ediyoruz.
Üniversitelere girişte ayrı bir sınavdan sorumlu oluyor muyuz diye bir soru gelmiş. Hayır, Ukrayna'da üniversite okumak için ayrı bir sınava giriş yapmıyorsunuz. Para ödeyip ücretli burada her okulda okuyabilirsiniz. Okuma imkanınız var yani.
Ukrayna'da oturma izni almak nasıl? Kolay mı? Şöyle, Ukrayna'da oturma izni almak kolay. Buraya geldiğinizde zaten öğrenci olarak gözüktüğünüz için devlet dairelerinde bir sıkıntı olmuyor. Direkt sizin adınıza oturma izni çıkıyor. Bu ilk sene bir yıllık oluyor. Seneye geldiğinizde 4 yıllığa dönüşüyor.
Ukrayna mı Türkiye mi, eğitimi, sosyal hayatı vesaire diye bir soru gelmiş. Bence Ukrayna, çünkü Ukrayna'nın eğitimi çok fazla baskıcı. Öğrencilerin üstünde çok duruyorlar, onlarla çok fazla ilgileniyorlar. Siz öğrenene kadar uğraşıyorlar. Yani Türkiye'deki gibi serbestlik yok. Rahat bırakmıyorlar. Sürekli ödev, işte program, yani sürekli yoğunluk içindesiniz burada eğitim konusunda. Eğitim konusunda gerçekten iyi. Ben burayı çok fazla beğeniyorum. Sosyal hayat kısmı da çok canlı, aşırı canlı. Kışın hani -25, -30 derecede bile burada insanlar sürekli sokaklarda, işte oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar, restoranlar, kafeler çok fazla yoğun, tıklım tıklım. Ama bu sene tabii pandemiden dolayı biraz daha az hani sosyallik oldu.
Ukrayna'daki devlet üniversitelerinin hepsi ücretli, özel okullar da ücretli. Üniversite ücretleri de şöyle, buradaki okuyacağınız bölüme göre 2500 ile 3500 dolar arasında değişiyor fiyatlar. En yükseği 4000 dolar diyebiliriz.
O da tıp fakültesi falan oluyor.
Evet. Evet.
Ukrayna'da Türkiye'ye göre çok iyi olan bir şey var mı veya neler var diye bir soru gelmiş. Ukrayna'da Türkiye'ye göre çok fazla iyi şeyler var. Öncelikli olarak bakış açısı, yani yaşadığınız yerin bakış açısı bence çok önemli. Hani Türkiye'de çok fazla bir sıkılık var ya, hani insanların size her konuda sizi eleştirmesi, size psikolojik olarak baskı uygulaması falan. Buradaki insanlar Türkiye'deki insanların tam tersi. Motive edici, aynı zamanda güçlü, aynı zamanda sizi yadırgayıp eleştirme durumları hiçbir zaman olmuyor. Bakış açısı burasıyla Türkiye arasında çok farklı.
Daha relax insanlar. Rahat.
Daha relax, sakin, panik yapmıyorlar, telaş yapmıyorlar.
Evet, sabırlılar. Ukrayna kızları Türk kızlarına çok fazla benzemiyor. Buranın kızları daha çok gerçek hayatta, yani realde buluşmayı seviyorlar. Ve sanaldan çok fazla yazmıyorlar. Kısa kısa yazıyorlar. Hani mesela bir Ukrayna kızıyla buluşacaksınız.
Size yazıyor, konuşuyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Çok fazla konuşuyorsunuz o hani 1 saat, 2 saat içinde. Ama eve geldikten sonra o sana yazmıyor, sen ona yazmıyorsun. Bu bunlar için bir gelenek gibi. Yani onların kültürü böyle. Bizim kültürümüzde sabahlara kadar konuşmak var. Yani daha çok gençler için söylüyorum bunu. Sabahlara kadar konuşuyoruz, sürekli yazıyoruz. Yazılmayınca bir hani kötü hissediliyor. Acaba aramız bozuldu mu? Ama bunlarda öyle bir şey yok. Bu yani bir Ukrayna kızıyla tanışırsanız eğer size yazmıyorsa sakın panik yapmayın. Yazacaktır, illaki yazacaktır.
Çünkü sosyal medya hesabı kullanmayı sevmiyorlar.
Evet, sosyal medya hesabı kullanmayı sevmiyorlar.
Ve genelde buranın kızları WhatsApp'ta takılmıyor. Yani WhatsApp kullanmıyorlar. Viber ya da Telegram daha çok kullanılıyor. Telegram da az kullanıyorlar. En çok, en üstte şu an Viber kullanıyorlar.
Evet. Tüm dünyada en çok Viber kullanan ülke Ukrayna.
WhatsApp, evet. WhatsApp falan sevmiyorlar.
Belki siz bilmiyorsunuzdur bile. Viber'ı çok kişi bilmiyordur bile.
Viber evet.
Yani biz bile buraya gelince öğrendik. Logosunu şuraya koydum. Şuraya.
Ukrayna ile alakalı en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz şey nedir?
İlk sen söyle.
Tamam. Benim Ukrayna ile alakalı en sevdiğim şey gerçekten hani eksi 25, eksi 28 deniyor ya böyle hani insanlar üşürüm işte ben orada yaşayamam falan filan. Ben 35-40 derecelerden gelmeme rağmen Antalya'dan geldim. Buna rağmen gerçekten buranın soğuk havasını hiçbir şeye değişmem. Türkiye'ye ne zaman gitsem, Antalya'ya ne zaman gitsem buranın soğuk havasını çok özlüyorum. Çünkü mesela Türkiye'deyken okula gitmek için kalktığım sabahlar canım istemiyordu. Hani baygın oluyordum böyle. Baygın.
Mayışık.
Mayışıyordum böyle. Aydınlanmak hani böyle serinlemek yani. Mayışıyorsunuz çünkü evin içinde. Soğuk. Kalkasım gelmiyordu. Ama burada sabah kalkıyorsunuz ve evden dışarı çıkar çıkmaz yüzünüze soğuk hava çarpıyor ya böyle. O sizi gerçekten kendinize getiriyor ve yapmak istediğiniz şeyleri daha güzel, daha verimli yapabiliyorsunuz. Enerjiniz yüksek oluyor çünkü havanın soğuk olmasından kaynaklı. Bu yüzden ben buranın havasını gerçekten çok seviyorum. Sevmediğim şey de şu. Burada sokakta hayvan göremezsiniz. Çok nadir hayvan görürsünüz. Köpek göremezsiniz yani burada sokakta.
Yani sokak hayvanı göremezler.
Sokak hayvanı göremezsiniz. Bu yüzden bütün hayvanlar sahipli ve biz hani gördüğümüz hayvanı sevmek istiyoruz.
Sahipli.
Mesela köpek görüyoruz, sevmek istiyoruz. Oynamak istiyoruz, şey yapmak istiyoruz ama hiçbir köpek sahibi burada kendi hayvanını sevdirmiyor. Yanına bile yaklaştırmıyor. Hayvanı bizden uzak tutuyor. Yani bir tek bizden değil, genel olarak herkesten öyleler.
Herkesten.
Hani onlara karşı bir böyle koruma içgüdüsü var onlarda. Kimseye yaklaştırmıyorlar. Bu olaydan nefret ediyorum burada.
Çünkü hayvanları sevemiyorum. Bu kadar.
Türkiye'de biz alışmışız gördüğümüz her hayvanı sevmeye, çağırmaya.
Evet.
Burada hayvan çağırdığına bakmıyorlar bile.
Bakmıyor.
Bakmıyor. Hayvan bak.
Hayvanları da öyle yetiştirmişler. Hayvanlara çağırdığınız zaman hayvanlar size bakmıyor.
Aynen. Türkiye'de gelip pis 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 yapıyorsun, geliyor.
Geliyor. <laughs> Kedi köpek burada gelmiyor.
Kediye burada köpeğe burada gav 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 diyorlar.
Gav gav gav. <laughs> Burada gav gav gav.
Türkiye'de hav hav diyorlar. Burada gav gav. Gav gav gav. Yani burada benim en sevmediğim şey bu Ukrayna ve Rusya, yani genel olarak Slav ülkeleri çok fazla para birimi kullandıkları için bunlarda bozuk para fazla olmuyor. Yani burada Ukrayna'da buna kapek deniyor. Bunlar da yani bizdeki Türkiye'deki kuruş. Bunlarda çok olmadığı için mesela 10 grivnalık bir şey aldığınızda kasiyere 100 grivna verdiğinizde size kötü gözle bakıyor. Yani hani daha ucuz, daha az bir bozuk yok mu diyor. Daha az miktarlı paranız yok mu diye soruyor. Olmadığını söylüyorsunuz. Israrla sormaya devam ediyor. Ya da mesela 22 grivnalık bir şey aldınız. Siz 50 verdiniz. Üstüne 2 grivna daha istiyor. Hani 30 düz 30 vermek için. Türkiye'de bu yapılıyor ama buradaki kadar fazla değil. Burada çok fazla yapılıyor bu. Hatta o insanda bozuk yoksa sizin yani paranız olsa bile bir şey alamıyorsunuz. Burada en sevdiğim özellik de Ukrayna çocukları burada çok tatlılar. Hepsi sarışın ve renkli gözlü. Ve Ukrayna anneleri bu çocukları çok iyi yetiştiriyorlar. Benim en sevdiğim özelliği bu yani Ukrayna'nın.
Ha bir de benim Ukrayna'da sevmediğim bir şey daha var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Söyle.
Herhangi bir mağazaya girdiniz ya da markete girdiniz. Bir şeyin fiyatını soruyorsanız eğer onu gerçekten almak zorundaymışsınız gibi hissettiriyorlar size. Çünkü fiyatını soruyorsunuz ve siz onu almadığınız zaman ya surat asıyorlar ya da sinirleniyorlar. Hani o yüzden <laughs> buraya geldiğinizde mümkün mertebe fiyat sormamaya çalışın yani.
Bu arada yağmur başladı.
Evet, aşırı
Burada hava böyle bir anda güneş varken yağmur yağıyor. Kışın bir anda kar yağmaya başlıyordu. Hava durumunda kar gözükmese bile. Telefonum ıslandı. Türkiye kadar olmasa da Ukrayna'da bu var. İnsanlar, milletvekilleri daha doğrusu şeyde kavga edebiliyorlar. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğu gibi mecliste kavga edebiliyorlar. İnsanlar da çok milliyetçiler. <laughs> Araba şu an beni sabotaj etti. İnsanlar çok milliyetçiler burada. Yani bir Ukraynalı insan Rusya'yı hiç sevmez. Çoğu Türkiye'deki insan şöyle bilir. Yani Ukrayna Rus kardeştir, Türkiye Azerbaycan gibi ama öyle değil. Hiçbiri sevmiyor. Türkiye Yunanistan gibi yani öyle düşün.
Ukrayna'ya özgü en sevdiğiniz yemek ne demiş? Ne demiş?
Seninki ne?
Benim Ukrayna'ya özgü en sevdiğim yemek borş çorbası. Aslında bu Rusya'ya özgü galiba.
Aa. Evet ama Ukrayna'da da var.
Bu Rusya'ya özgü ama burada da var.
Irkları aynı olduğu için aynı.
Evet, ben borş çorbasını çok seviyorum. Ve bir önceki videolarda bahsetmiş miydik bilmiyorum ama pilmeni.
Evet pilmeni. Ben de onu çok seviyorum. O güzel.
Onu çok seviyorum. Şuraya bir yere bırakırız fotoğrafını.
O aslında sadece Ukrayna'da değil. Ukrayna'da çok yaygın ama daha çok uzak doğuda.
Evet, bir tek burada değil.
Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan.
Türkmenistan, aynen o taraflarda daha çok. Ukrayna'da eğlence yerleri nasıl diye bir soru gelmiş. Ukrayna'da eğlence yerleri çok güzel.
Şöyle güzel, şimdi burada belirli özel günler var. Belirli özel günlerde özellikle sokağa çıkmayı kaçırmamanız gerekiyor. Yılbaşı olur, işte 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olur.
Paskalya Bayramı olur.
Paskalya Bayramı yaklaşıyor zaten, onunla ilgili de bir video çekeceğiz.
Evet. Bir ay falan kaldı. Mayıs'ın 9'unda mı?
Mayıs'ın 9'unda falan.
Mayıs'ın 9'unda.
Yani bu özel günleri gerçekten burada kaçırmamanız gerekiyor. Burada mesela biz Türkiye'de nasıl işte 23 Nisan, 19 Mayıs bunlara özen gösteriyorsak onlar da burada bu bayramlara çok fazla özen gösteriyor ve çok eğlence oluyor. Şenlik oluyor, fuarlar kuruluyor, işte yemekler, içecekler, bilmem neler, şekerlemeler falan.
Yaşıyorlar ya bu hayatı.
Yaşıyorlar, gerçekten yaşıyorlar yani.
Üniversiteyi bitirdikten sonra burada istediğiniz gibi çalışabiliyorsunuz. Zaten Rusçanız ve İngilizceniz yeterli bir seviyeye gelecektir. Kamu kurumlarında çalışabiliyorsunuz. Diş hekimliği falan okuyanlar diş bölümü açabiliyor kendine. Burada çok fazla diş poliklinik deniyor değil mi onlara?
Aynen, diş
Diş poliklinikleri var. Klinik. Ve çok yaygın burada diş. Ve burada okuduğunuzda, mezun olduğunuzda dünyada ilk 500'de olduğu için burası, buradaki bir üniversite, Karazin Üniversitesi, size mavi diploma veriyorlar. Mavi diplomayla Avrupa'ya gidip Avrupa'da da istediğiniz gibi çalışabiliyorsunuz.
Burada bizlere karşı ırkçılık çok yapılmıyor. Yapanlar illaki var ama çok tek tük insanlar. Çünkü buranın insanı zaten burada her ırktan insanın olmasına alışmış. O yüzden hiç yadırgamıyorlar. Tuhaf gelmiyor onlara. O yüzden çok sıkıntı yaşamadık bu konuda biz.
Evet, Harkov Amerika gibi böyle her ırktan insan var.
Her ırktan insan var.
Faslı var, Arap var, Türk zaten çok fazla var. Rus var, Polonyalı var.
Evet.
Her ırktan, her milletten insan var.
Alman var.
Aynen öyle.
Alman bile var yani.
İtalyan bile var.
Evet.
Yani
Biz şu an Rusçayı 6 ayda gerçekten çok güzel bir kıvama getirdik. Çok güzel konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz, derdimizi anlatabiliyoruz.
çok şükür.
Gir gir girecek misin?
İngilizce de aynı şekilde Türkiye'de bildiğimizin üstüne katıyoruz böyle kısa yani. Her gün okula gittiğimiz için, pratik yaptığımız için sürekli dilimiz gelişiyor. Ve bize dil öğreten insanlar Türkçe bilmediği için mecbur olarak dil öğrenmeniz gerekiyor. Yani dışarıda da aynı şekilde kimse Türkçe bilmediği için dil öğrenmeniz gerekiyor ve yani öğrendik az çok. Biliyoruz artık.
Bir de size bir tavsiyem var. Gerçekten İngilizce. Hani Rusçayı demiyorum. Rusçayı zaten Türkiye'de çok fazla öğreten ya da ders veren illaki vardır ama orijinal yani gerçekten bir Rus'tan almanız gerekiyor. Ama İngilizce öğrenmek isteyenler için ciddi anlamda Türkiye'de kimseden ders alıp boşuna para vermeyin. Çünkü çok gereksiz.
Ki Türkiye'deki öğretilen İngilizce gerçekten hiç yeterli değil. Ben hani Türkiye'de İngilizce gördüm ama buraya geldiğim zaman ilk zamanlar çok tökezledim. Çünkü gerçekten Türkiye'de ben hiçbir şey öğrenmemişim. Hiçbir şey öğretilmemiş bana. Bu durum burada beni çok zora soktu. O yüzden İngilizce öğrenmek, gerçekten İngilizce öğrenmek isteyen bir insan yurt dışına çıkmalı. Türkiye'de İngilizcenin yeterli verildiğini ben düşünmüyorum. İngilizce eğitiminin yeterli verildiğini düşünmüyorum.
Ve eğer yurt dışına yani çoğu kişi yurt dışına çıkamayabiliyor. Şu an bir de pandemi olduğu için.
Evet.
Eğer böyle yani İngilizceye önem vermek istiyorsanız çok fazla arkadaşlık siteleri var hani dil geliştirmek için. Oradan dilinizi gerçekten geliştirebilirsiniz.
Burada insanlar kimseyi umursamıyor. Yani dikkatimi çeken kültürlerden bir tanesi özellikle aslında ayaküstü yemek yemeleri. Çünkü biz Türkler olarak hep oturarak yiyelim, işte oturalım, ayakta kalmayalım, aman şöyle, aman böyle. Ama burası öyle değil yani sürekli bir acele halindeler, yani bir yerlere yetişme çabasındalar. Bu yüzden evet, yoğunlar çünkü insanlar.
Koşuşturma var sürekli.
Bu yüzden sürekli ayakta yiyelim. Yürürken yemek yiyor mesela ya da kafenin orada ayakta yemek yiyor. Halbuki oturacak yer var ama oturmuyor. Mesela biz şu an burada video çekiyoruz. Arkamızdan geçen kimse bizi umursamıyor, ilgilenmiyor.
Yadırgamıyorlar. Mesela çıkın bir parkın ortasında dans edin. Kimse size dönüp bakmaz yani. Bu ne yapıyor diye bakmazlar. Gözünü çevirir bakar, yoluna devam eder. İlerleyen zamanlardaki hedeflerimiz ve planlarımız şöyle. Yani YouTube için düşünürsek, YouTube'da biz Ukrayna'daki, mesela Ukrayna'da biz şu an Harkov'da yaşıyoruz. Çektiğimiz tüm videolar da Harkov'da. Bizim isteğimiz şu ilk başta Odessa, Kiev ve Lviv olmak üzere öbür şehirlerde de vlog yapmak. O şehirlerin önemli kafelerini, parklarını göstermek. İlk olarak hedefimiz bu. İkinci hedefimiz de Türkiye'den vizesiz bir şekilde gidilebilen ülkelerde video çekebilmek. Yani büyük bir kanal olursak bu mümkün. Rüzgar telefonu <laughs> sallıyor. Arkadaşlar genel olarak sorular böyle. Bize soru sorduğunuz için teşekkür ediyoruz. Soru soran herkese teşekkür ediyoruz. Instagram ve YouTube'dan. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Instagram kanalımız burada. Eğer yine etkinlik falan olursa, yine bir video içeriği soracak olursak yine oradan paylaşımlar yapıyoruz. Yani bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olabilirsiniz.
Yorumların altına yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Ama yorumun altına yapın. Direkt alta yoruma değil, yorumun altına yapın.
Yorumun altına yapın.
Aynen.
Videonun altına değil.
İstediğiniz içerikler varsa yine söylüyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, bu kadar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bay bay.